Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunları bir açalım bakalım da. Kuşlarımızı açalım arkadaşlar. Bakın bakın bakın. O dişi, o dişi. Şimdi hepsi arkadaşlar kuma toprağa saracaklar. Bakın bunlar da bizim dönek tayfa. Şu erkeğin kanadı tutulmuş. Bu arada arkadaşlar lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Başaran Taklacı Dünyası kanalını destekleyelim. Ben şunu alayım şuradan. Bunlar kalkmasınlar bir yere. Gel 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 gel. Çok kuş var arkadaşlar, çok. Sahiplenmek isteyen bana ulaşsın arkadaşlar. Şeyin başlığa bırakacağım telefon numaramı. Yalnız çok kirlenmiş kuşlar arkadaşlar. O kapalı zamanda işte kuşlar kapalı olunca ne oluyor? Sıkıntı oluyor. Sıkıntı yaşıyorlar işte kuşlar arkadaşlar. Neden? Kapalı kapalı 20 gün 25 gün kuşlar kapalı kaldı mı leş gibi oluyorlar arkadaşlar. O yüzden ama sağlıkları gayet yerinde. Aslında erken açmak lazım. Açmıyorum arkadaşlar. Buradaki şeyden açmıyorum onu da. Ne onun adı? Şuradaki komşunun su motorunun yüzünden açmıyorum. Bakın dönekler bize ayar oldu ha artık. Yani bir yere gitmiyorlar dönekler. İki tane o dönekler. Onlara bir de bunu İzmir'de bir arkadaş var, ona götüreceğim hediye. Allah izin verirse yaşarsak. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz raflı şey var ya şu arkada. Onu tekrardan dizayn edeceğiz arkadaşlar. Makineyi getireceğim. Sunta kesme makinesine oradan şeyden öbür taraftan. Artı orada ağaçlar var. Onları getireceğim. Oraya güzel sağlam bir çiftane yapacağım arkadaşlar. Güzel böyle şeyli bölmeli. Şimdi İstanbul'dan bana şeyden Kırklareli'nden şey gelecek arkadaşlar. Kırmızılar gelecek. Konya'da ünlü bir abinin kuşlarından. Rahmetlinin. Oradan iki takım kırmızı gelecek şeyden, Kırklareli'nden. Artı yavru var orada bir tane. O gelecek. Kırmızı şekeri yavru. Bir tane ön perçem gelecek. Fırıncı Mahmut amcanın soyundanmış rahmetlinin. Vallahi kuşlar bir şeye bakıyor ama neye bakıyor bilmiyorum ha. Hepsi havada kafası.
Yani bir 7 tane kuş gelecek arkadaşlar. O yüzden şu beyazlardan sahiplenmek isteyen olursa her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Ama şu kuşlar bir yıkanması lazım ya, değil mi? Ben yarın en iyisi 6'da hava sıcakken açayım bu kuşları arkadaşlar. Koyayım bir leğen su. Bunlar yıkansınlar ya. Artık bakın o çatının üstünde falan pek durmuyorlar. Döneye bakın, döneye arkadaşlar. Sanki bizim kümesin kuşu ya. Artık bizim oldu gerçi de bir hafta 10 gündür bizde herhalde. O mu öbürsü mü? 4 litre su koyuyorum her gün arkadaşlar bakın. İzmir'e gidersem 8 litre koyuyorum. Hani diyorum ki ben diyorum hani gelemezsem bir şey olursa susuz kalmasınlar diye. Görüyor musunuz ağacın altında arka tarafta arkadaşlar kuşları? Hani bir arkadaş demiş ya burayı kaz da Allah rızası için kuşlar yem yesin, toprak yesin, bakın orada. Burada kum. İnşaat kumu. Orada toprak, her şey var. Bakın oralarda geziyorlar. Zaten biz orayı temizlemişik otunu motunu. Bir tane kuş kalmış arkadaşlar. Gırtlaması kalan bir tane kalmış. Yere ayak basamayan kuşumuz işte arkadaşlar. Çatıya indi. O kuş hayatında buraya yere ayak basmadı arkadaşlar. İstanbul Güvercin Federasyonu markası olan kuşumuz. Hiç buraya ayağını basamadı bu kuş. Yani kuşlarımız çok dağınık şu anda. Ama 70-80 tane var burada arkadaşlar. Herhalde orada su azalmış ama olsun. Şimdi yemleri koyarken taze su koyarız arkadaşlar. Helal yem, helal su, taze su. Yalnız o gözyaşı şey olanlara, gırtlama olanlara çok iyi geldi o şey arkadaşlar. Aldım. Neydi onun adı? Bakayım buradan görebileceğim mi? Yok, göremiyorum ki ya. Neyse.
Ya bu stresten oldu bu kuşlar da. Bizim hatamız arkadaşlar, bizim. Neden? Kuşlara 15-20 gün açmadık, sahiplendirdik diye. O işte olmayınca, paramız da gelmeyince biz vazgeçince saldık ama kuşlar içeride tozdan, topraktan demek ki bir şeyden oldu yani. Bir şeyden bir şey oldu. Cano, vay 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 vay. Şurada da vardı arkadaşlar. Onları gösteremem ya. Vallahi büyütmüşler ya, şaka maka. Şurada var bir tane, bakın, bakın maşallah la kuvvete illa billah. Senin ayağına takmış mıyım? Takmışım. Yavru arkadaşlar, yavru. O kadar istemiyorum yavru almak. Burada da var bir tane. Şampiyon beyazın yavrusu o. Görüyor musunuz? Yer gök kuş arkadaşlar, bakın. Yer gök kuş. Ama dediğim gibi bunlar bir banyo yapmaları lazım ama yapmıyorlar işte arkadaşlar ya. Çok kuş var, çok. Doğru söylemiş bir arkadaş. Bakın yavrular yemin başına bekliyorlar ha. Bak bak, çıkacağım öyle. Sen. O da yemiş. Dur bakayım. Bu en cabbarı bu arkadaşlar. En çok yiyen bu. En cabbarı o. Beyaz candır, gerisi heyecandır. Demenen kuşlar ama leş, leş gibiler arkadaşlar. Benim hiç sevmediğim kuş şeyi şu anda. Yani kirli. Bakın şu leş gibi. Şu kirlenmiş. Orada var, orada var. Ne yapmak lazım? Bunlara su koymak lazım. Dönekçim çarpmayasın. Ağaca çarptı dönek. Bakın şu kirlenmiş. Bu kirlenmiş. Yani harbiden leş olmuşsunuz be. Şimdi hepsi, ben bu tarafa geçtim, hepsi kümese inecek arkadaşlar. Ya arkadaş. Yine gıklıyor ya. Geçecek inşallah ya. O geçecek diye aldık. 1000 lira para verdik arkadaşlar. 1000 TL para verdik. İyi geldi de bunlar bir tanesi gıklıyor işte. Şu kırmızı boncuklu. Bir tane de orada var. Bunun ötmesi de işte arkadaşlar. Sesi gelmiyor. Limoninin.
Vallahi tarih attık 20 gün dedi diye yazıyor. Verin. Azar azar veriyoruz işte, ölçeği var. Ya buna da şükür arkadaşlar, Allah korudu yani, başka şey olmadı kuşlarımıza rahatsızlık. Ama bir daha kimse para hesaba düşmeden öyle kuşları muşları kapalı tutmam arkadaşlar. O kadar basit. Yavaş. Ya işte bizi bunlar dinlendiriyor işte böyle arkadaşlar. Açıyoruz böyle. Ah. Öğütmeleri, şey yapmaları, kanat sesleri. Şu kırmızı boncuklu da çok ağır var bu gıklama. Ama olacak be, düzelecek inşallah. İki tanesine var bakın, şey gibiler, kumru gibiler. Bu yavruyu da bir arkadaşa götüreceğim arkadaşlar. Söz verdim ona. O yavruyu. Maşallah. Sakinlik çöktü arkadaşlar. Kuşlarda. Hepsi baksana toprak yiyor, kum yiyor. Ya bak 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 bak, bu beyaz da dumandan çıktı arkadaşlar bizim. Duman dişinin yavrusu. Şampiyon dumanın yavrusu.
Ya işte bu sevda bitmiyor arkadaşlar. Orada görüyorsun, burada görüyorsun. Tabii iyi isimli, iyi kuşlar, iyi sahip yani iyi kümeslerin kuşlar oldu mu dayanamıyoruz işte arkadaşlar. Kırmızı kuş çok ısrarcı oldu kardeşimiz. Zaten o da boşuna ısrar etmez. Benim tanıdığım kardeş. Neyse yani iyi kümes kuşu dedi abi. Kırmızıları ondan aldım arkadaşlar. Ha, orada benim şekerim vardı, bir tane söz vermişti benim kuşlardan. Şimdiki benim kuşlardan, önceden onun da kuşlar. Orada çıkma bir yavru var. Bir tane Fırıncı Mahmut amcadan dedi, onun damarından dedi. Bende de zaten Fırıncı Mahmut var. Hani söylemeyecektik ama söyleyelim. Bir tane dişi var, ona vuracağız onu. Erkekmiş o. Bir şeyler bir şeyler olacak arkadaşlar. Bu sevda bitmez. Ölünceye kadar bitmez. Zaten öldükten sonra dağıtıyorlar arkadaşlar. İsterse senin trilyonluk kuşların olsa, sen öldükten sonra kıymetini bilmiyorsa, arkandakiler bilmiyorsa ne yaptığını, ne beslediğini, kimse de uyandırmıyorsa onları aç, ne diyorlar da haraç mezat satarlar. Yavuruş yavuruş yavaş yavuruş yavaş. Haraç mezat satıyorlar, kümeslerini de kırıyorlar, odun yapıyorlar. Sen öldükten sonra yani. Sen yaşadığın sürece kuşların kıymeti var. Sen öldü mü yok. Bu işler böyle arkadaşlar. Fırıncı Mahmut öldü. Kuşları dediler İzmir Çeşme'ye gitti dediler. Kimisi çalındı dedi. Kimisi şöyle dedi. Yine kuşlar dağıldı Fırıncı Mahmut'un. Öbürsü öldü. Onun yavruları, kuşları dağıldı. Yani bu işler böyle. Yani siz varken kuşların değeri var. Siz öldükten sonra kuşlarınızın değeri karşıdaki sizin mirasçılar için değerli değil arkadaşlar. Ha anca çok böyle samimi olduğunuz bir arkadaşınız olur. Bilir sizin kuşların damarını, kanını. Der ki ya bak bunları böyle yapın, böyle yapın. O zaman belki kuşlarınız değerinde sahiplendirilir veya verilir. Ya da hani kıymetini bilecek insanlara verilir. Öbür türlü siz ölene kadar arkadaşlar, siz yaşadığınız sürece kıymetini siz bilirsiniz. Dersiniz benim kuşum bu böyle böyle, sen onu bilirsin. Ama sen öldükten sonra bir güvercinle değil bu arkadaşlar. Yani bir güvercinle değil, malınız, mülkünüz, paranız siz ölene kadar sizin için yani siz yaşadığınız sürece malınız, paranız değerlidir. Ama siz öldükten sonra 3 gün sürer arkadaşlar, 3 gün.
3 gün sonra veraset ilamı, hemen paralar, pullar, evler, arabalar ne varsa satarlar. 40'ı 52'si ondan sonra unuturlar. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu her canlının başına gelen bir şey şu zamanda, ahir zamanda. Yani eskiden daha farklıymış ama şimdiki zamanda dediğim gibi 7'si 40'ı 52'si ayda güle güle bitti. Zaten 3. gün başlarlar veraset ilamı çıkarıp mallar ne var ne yok bakalım derler. Ondan sonra işte bir ay 2 ay 52 geçer, belki beklemezler 40'ını 52'sini. Çıkarlar malları satışa arkadaşlar. Siz de ömür boyu çalışırsınız. Bir şey yapayım, bir şey yapayım, bir şey yapayım. Hiçbir şeyin aslında garantisi yok. Sonunda zaten ölüm var. Her canlının tatacağı gibi ölüm herkes tatacak. Yani boş boşuna 1,5 metrelik mezara gideceğiz. Ömür boyu çalışıyoruz. Ama şu ne var? İnsanda içgüdüsel bu şey arkadaşlar. Yani bir de nefis olayı. Daha iyisi olsun, daha güzel olsun. Aman şeyim olsun, ne onun adı, evim olsun, arabam olsun. Hepsi olur, yazlık olsun, daha büyük olsun, ev daha büyük olsun. İşte böyle ömür tükenir gider. Şimdi Türkiye'den 1965-70'lerde giden bizim Türk kardeşlerimiz ne için gittiler? Ev yapalım, para kazanalım, bir şeyler yapalım. Sonra geri dönelim. Olmadı işte arkadaşlar. Beni dinleyen varsa, gurbetçi kardeşlerimiz beni dinleyenler varsa bana hak verirler. Ne oldu? Önce gitti kendi, arkasından eşi evlendi, götürdü eşini. Sonra bir çocuk oldu, iki çocuk oldu. Çocuk büyüsün, onun geleceği, vereceği derken yaş geldi 60'a 70'e, çocuklar oldu 40-45. Artık Türkiye'ye dönemezler arkadaşlar. Çünkü bir korku var. O korku Türkiye'de 2000'li yıllar öncesi 2000'li yıllarda bu sağlıkla ilgili, ıvırla ilgili Türkiye'de hiçbir şey yoktu. Ha şimdi yine var şikayet var ama eskisi gibi değil arkadaşlar. Şimdi onların da korkusu, onlarda da bir korku var. Yani sağlığımı Türkiye'de bakılamam, bilmem ne yapamam ama öyle değil işte. Çocuklar büyüyor, gelemiyorsunuz kardeşim. O çocuk da evleniyor, onun da çocuğu oluyor, o da büyüyor, geliyor. Artık yani ha gelirler ya yaz tatilinden yaz tatiline gelirler. 20 gün senede 20 gün, 25 gün, bir ay neyse, emekliyse 3 ay. O yüzden yani inanın Çok da fazla şey yapmamak lazım yani, hırslanmamak lazım. Öyle şunu yapayım bunu yapayım dememek lazım. Çünkü gün geçmiyor birini duyuyoruz kalp krizinden ölmüş, trafik kazasında ölmüş. Yani ölümü unutmamak lazım arkadaşlar. Hepimizin aklında bir köşesinde ölüm olsun, öleceğiz yani hepimiz. Bu konu nereden nereye geldi? Yani siz ölünce veya ben ölünce bu kuşların bir tanesini tutmazlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ne limonisini, ne beyazını, ne Arap'ını, ne öbürsünü. Çünkü neden? Ben öldükten sonra onlarla ilgilenecek kimse kalmaz. Kalmayınca da çağırırlar birini ama bedava verirler ama yok parasına verirler. Tabi bunları bilen kişi aldığı zaman o kıymetini bilir. Bilmeyen hiçbir şey bilmez. O yüzden abiler, bazı abiler var kuş sahiplendirmiyorlar. Benim kuşum benden başkasında olmasın diyorlar ama siz ölünce oluyor arkadaşlar. Abiler siz ölünce sizin kuşlarınız Türkiye'nin her tarafına dağılıyor. Bunu unutmayın. Bir mezatçı geliyor. Bütün kuşları sahiplendirmeye çalışıyor. Siz sağken bir tane yumurtasını vermediğiniz kuşlar sonra Türkiye'ye dağılıyor. Bunu unutmayın. Yani bu acı bir şey ama gerçekler acıdır. Ya biz adamın kapısına gittik kaç kere bundan yıllar önce kuş vermediler bize ya. Vermediler kardeşim. Biz vermeyiz etmeyiz. Adam öldü. Biz bir şekilde o zamanlar yıllar önce sahiplendik arkadaşlar. Yani o dediğim gibi benim için de geçerli. Türkiye'nin en iyi kümesçisi için de geçerli. Demek istediğim olay. Sen öldün mü senin kuşlarının kıymetini kimse bilmez. Herkes kurtulmaya bakarlar. Kurtulmaya. Yalnız bayağı su içiyor kuşlar ha. Yine suyu bitirmişler. Dibinde var biraz da. Ya ya. Çok haklısın sen ya. Vallahi. Vallahi sen çok haklısın. Haydi. Tepemden girmeyin. Bak kafamdan giriyor, kafamdan. Ulan bu kadar mı acıktınız? Ulan bu lan durun lan. Arkadaşlar bunlar ne yamyam tayfa ya.
Al. Suya saldırış başladı. Kaç be. Kaç.
Ya nasıl kızıyorum böyle? Son dakika çıkan kuşa. Doydun mu ne? Yürü. Son dakika çıkan kuşa çok kızıyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Kümesi kapatacağım. Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.